Merhaba Balkan Pod dinleyicileri. Bugün Sinema Balkan'ın dokuzuncu bölümünde sizlerle beraberiz. Enes Arslan'la beraber bugün Partizan filmlerine giriş yapacağız ve Partizan filmi denince akla gelen ilk filmlerden biri olan Valter Brani Sarajevo'yu konuşacağız. Yani Walter Sarajevo'yu savunuyor veya Walter Sarajevo'yu Saraybosna'yı müdafaa ediyor olarak da çevirebiliriz. Bu filmi konuşacağız. Oldukça popüler bir film. Sadece Bosna Hersek veya eski Yugoslavya'da değil, ünü yurt dışına kadar çıkmış, Batı'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya gitmiş. Bir yandan da Çin'de de en çok izlenen yabancı filmlerden biri olarak kayda geçmiş bir film. Her şey bir yana, bugün konuşacağımız filmin içerisinde oldukça fazla hikaye var, oldukça fazla tarih var. Konuşacak çok e, konu bırakıyor bize bu film.
Evet, yani Walter Saraybosna'yı savunuyor filmi gerçekten de Yugoslav partizan sinemasının en önemli örneklerinden bir tanesi. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı ve Hayrudin Krvavac'ın çektiği bir film. Hayr-, Hayrudin Krvavac da zaten kendisi partizan filmleriyle meşhur olmuş bir isim. Yani partizan sinemasının lokomotiflerinden bir tanesi. Film İkinci Dünya Savaşı esnasında Saraybosna'da geçiyor ve Almanlar bir taburu Saraybosna'dan, Balkanlardan tekrardan Almanya'ya gönderecekken yakıt ik-, ikmalini Saraybosna'da yapacaklar. Buna engel olmak isteyen bir partizan grubu var ve bu partizan grubunun lideri de Walter Kod adlı bir şahıs. Kim olduğunu bilmiyoruz, Almanlar da bilmiyor. Film boyunca Walter'in kimliği gizleniyor ve e, Walter Almanların bu geri sevkiyat işlemini sekteye uğratmak istiyor. Tabii yani partizan sineması olduğu için içinde çok fazla komünist örgütlenmeye dair referanslar bulundurduğu için ihanetler görüyoruz, ispiyonlamalar görüyoruz. İşte müthiş bir baskı, müthiş bir yıldırma politikası görüyoruz ve yine partizan sinemasına has, e, özelliklerle filmin finali oluyor aslında. Çok senin de söylediğin gibi başarılı bir film. Çin'de ilk çıktığı sene üç yüz milyon insan tarafından izlenmiş bir film. Yani ona da değiniriz tabii. Tito'nun partizan sinemasına düşkünlüğü üzerinden de bu filmi değerlendirebiliriz tabii.
Evet, film aslında Bosna Hersek için çok önemli bir dönemi de anlatıyor. bin dokuz yüz kırk bir ile kırk beş yılları arasını filmde görüyoruz. Yani o dönemi tasvir ediyor. Neydi o dönem? O dönemde e, Naziler İkinci Dünya Savaşı sırasında Yugoslavya'yı işgal etmişlerdi. Bosna Hersek toprakları o dönemde bir Nazi proksisi olarak Hırvatlara bırakılmıştı. Ve orada bağımsız Hırvatistan devleti vardı. Bildiğimiz üzere Osmanlı'dan sonra Boşnaklar veya Bosna Hersekliler diyelim, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu gördüler. Daha sonra Yugoslav Krallığı'nı gördüler. Sloven, Hırvat ve Sırp Krallığı da olarak geçiyor. Sonra bizim çok da bilmediğimiz işte böyle bir kısa bir dönem var. dört yıllık bir dönem var. Orada da Naziler vardı. Nazi işgali vardı. Zaten daha sonrasında çok uzun yıllar devam edecek olan Yugoslavya Sosyalist Federasyonu'nda aslında kahramanlık ve başarı öyküsü de bu dört yıllık Nazi işgali döneminde ortaya çıkıyordu. Yani Tito önderliğindeki Partizan grubu hem Nazilere karşı hem de o dönem krallığı isteyen Çetniklere karşı mücadele ediyordu. Dolayısıyla burada Valter Brani Sarajevo filmi de Bu döneme ışık tutan bir film. Olayı Saraybosna ölçeğinde daha da detaylandırarak o mücadeleyi ve senin de az önce bahsettiğin gibi ihanetleri, işbirliklerini, Nazilerin yaptığı mezalimi, bunun yanı sıra partizanların da kahramanlıklarını anlatan, tabii bunu bizim pek çok partizan filminde göremediğimiz aslında ince bir senaryoyla kurgulayan çok başarılı bir film. Hayruddin Krivavac'ın çektiği, ki zaten Hayruddin Krivavac da partizan sinemasının önder yönetmenlerinden biri, Boşnak yönetmen. Kendisi bir Saraybosnalı. Saraybosna'nın Boşnak mahallelerinde büyümüş, Meytaş mahallesinde büyümüş ve savaş zamanı da doksan iki yılında ölmüş ama savaşı görmüş. Yani savaşı yaklaşık dört beş ay kadar yaşamış. Fakat şehri hiçbir zaman terk etmemiş bir yönetmen. Bu açıdan ben Hayruddin Krivavac ile Walter arasında da bir bağ kurabiliyorum.
Evet, yani güzel bir noktaya değindin. Saraybosna'nın geçirdiği o dönemi yansıtması açısından başarılı bir film ama filmde geçen olayın gerçek olmadığını burada söylememiz lazım. Yani film her ne kadar gerçek bir şahsa adanmış olsa da, ki bu partizan sinemasında çok nadir bir şeydir. Ee, Vladimir Perić isimli partizan lideri o dönem Saraybosna'da senin bahsettiğin dönemde Nazilere karşı olağanüstü bir direniş gösteriyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında ölene kadar. Vladimir Perić'in de kod adı Walter'di bu arada. E, film aslında ona adanıyor ama filmde yaşanan olayların tabii gerçek olmadığını söyleyebiliriz. Burada biraz da aslında partizan sinemasının bir takım e, karakteristikleriyle de alakalı bir olay. Yani partizan sineması çok bilinen, e, textbooklarda yer alan dönemleri, süreçleri veya olayları filmleştiren bir sinema. Ve partizan sinemasında Tito dışında da herhangi bir yüksek profilli insan pek yer almaz. Yani savaşın kumandanlarına, komutanlarına pek fazla yer verilmez. Çünkü Tito kültü orada önemlidir. Korunması gereken odur. Ona rakip olabilecek herhangi bir insan profili yaratımından özellikle kaçınılmıştır. Bunun dışında partizan filmlerinde sürekli gördüğümüz bir şey, iyi karakterler Yugoslav partizanlardır. Kötü karakterler senin de bahsettiğin gibi Naziler veya Çetniklerdir. Bu filmde de karşımıza Naziler kötü karakter olarak çıkıyor ama partizan filmlerinde şöyle bir şey var. Almanlar bir yandan kötü karakterler olarak resmedilirken bir yandan da onların aslında ne kadar güçlü, disiplinli olduğu, ne kadar etkili olduğu da gösteriliyor. Yani bu manada partizan filmlerinde yüzde yüz şeytani veya yüzde yüz çok kötü bir Alman resmi yok. Almanların iyi yaptığı, başarılı oldukları konular da gösteriliyor. Her ne kadar finalde partizanlar Almanları def etmiş olsa da, mağlup etmiş olsalar da Almanların da böyle resmedildiğini söyleyebiliriz partizan filmlerinde ve en çok gördüğümüz şey de partizan filmlerinin finalinin aslında Tanrı'nın eli şekliyle sonlandığı, yani Deus Ex Machina denilen o olay, karakter çok zor durumdayken, burada da partizan hareketi çok zor durumdayken, ihanetlerle, ispiyonlamalarla, iç çatışmalarla bölünmüş bir durumdayken Walter'in kişiliği sayesinde bir şekilde Almanlar def ediliyor ve mağlup edilmiş oluyor. Bunları söyleyebiliriz.
Evet, filmde tabii ki Walter'in kim olduğu belli değil ki zaten filmin en e, önemli sahnesi, aynı zamanda final sahnesi de olarak bilinen sahnesi. Walter kim diye sorulduğunda Nazi komutan beyaz tabyadan Saraybosna şehrini göstererek Walter işte bu diyor. Yani e, Saraybosna şehrini gösteriyor. E, burada biz e, Hayruddin Krvavac'ın da şehrine bir vefa örneği gösterdiğini tekrar e, görüyoruz. Bir de filmin başrol oyuncusu Velimir Bata Živojinović var. Bata lakaplı Velimir Živojinović. Aynı zamanda pek çok Hayruddin Krvavac filminde de oynamış bir isim. Ki zaten bu Valter Brani Sarajevo filmi bir üçlemenin son halkası. İlk film Diversanti, The Demolition Squad, yani yıkım e, ekibi olarak çevrilebilir. Diğer film Most, yani köprü ve bu son filmi de Valter Brani Sarajevo. Bu bir üçleme. E, hepsinde de başrol oyuncusu Velimir Bata Živojinović ama tabii karakterler farklı. Hepsinde aynı karakteri canlandırmıyor. Özellikle Most filminde Hayruddin Krvavac'ın çok fazla Amerikan etkisi olduğu söyleniyor. Ve bir yandan da yönetmenin yaptığı işlere Red Western filmi olarak tabir edildiğini görüyoruz. Yani Kızıl Western de denmiş. Buradaki kızıl işte komünist olmasından geliyor. Fakat bariz bir Amerikan etkisi görüyoruz. Özellikle Most filminde ve Valter Brani Sarajevo filmindeki o tren sahnesinde de pek çok Hollywood filminde gördüğümüz aksiyonlara ben çok fazla benzettim o sahneleri. Sen ne düşünüyorsun?
Yani Yugoslav partizan sineması aslında her ne kadar komünist bir ülkede, sosyalist bir ülkede filizlenmiş, ortaya çıkmış bir sinema olsa da bence propaganda niteliği taşımayan, daha çok Tito'nun kendi sinemaya ilgisinin bir tezahürü olarak ortaya çıkmış ve Yugoslavya'yı da Batı dünyasına, özellikle Amerika'ya başarılı bir ülke olarak lanse etmek için ortaya çıkmış bir janra. Yani Yugoslavlar yaptıkları filmlerle gerçekten dünya çapında gişe getirmeye hedeflediler. Bir prestij kazanmayı istediler o dönem bu filmlerle birlikte ki yani bu filmde değil ama birçok partizan filminde çok ünlü Hollywood oyuncularının Orson Welles gibi, Yul Brynner gibi rol aldığını biliyoruz. Bu bizzat Tito'nun girişimleriyle, onun bu sektöre yatırdığı parayla olmuş bir şey. Bu anlamda yani e, sinemanın Amerika sinemasıyla Hollywood'la benzerlikler göstermesi kaçınılmaz. Yani zannedilenin aksine propaganda veya ajitasyon niteliği taşımayan ama tarihi olayları tıpkı bizim bu Yeşilçam döneminde yaptığımız gibi işte tarihi filmleri, Kartal Tibet'lerin Malkoçoğlu gibi, Battal Gazi gibi filmleri işte gişe filmi haline getirmesi. Tabii e, Partizan sineması bunlara göre çok daha başarılı, onu söyleyebiliriz. Yani dönemin bütün tekniklerine hakim bir yönetmenler silsilesi var orada. Bu anlamda yani Amerika ile benzeme, benzeşmesi kaçınılmaz.
Evet, bir de burada tabii Tito'nun da bir sinefil olduğunu da söylemek gerekiyor herhalde. Tito gerçekten de bir sinema hastası. Sabahlara kadar film izlediği söyleniyor. Bunu söyleyen de bizzat kendi şahsi sinema makinisti. Belki izleyenleriniz vardır. İleride de konuşabiliriz bunu. Sinema Komünist adlı belgeseli herkese tavsiye ederim izlemesini. Orada Partizan ve Yugoslav filmlerine dair pek çok şey görüyoruz. Ve dahası Tito'nun da bu sektöre neden bu kadar çok ilgi duyduğu ve, ve yatırım yaptığını da görüyoruz. Hatta hiçbir masraftan kaçmadığını, defalarca aynı köprüyü patlatacak kadar da e, gözü dönmüş bir yapımcı olduğunu da görüyoruz. Aslında Tito'nun seninle podcast'ten önce bir araştırma yaptık. Acaba böylesi bir sinefilin hiçbir aktörlük deneyimi var mı? Hiçbir filmde kendini göstermiş mi diye. Ne yazık ki göstermemiş. Fakat şüphesiz büyük bir prodüktör olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yani Tito'nun bu işe verdiği önem zaten ortada. Bunu aslında Yugoslavya'nın bir tür reklam malzemesi olarak görüyor. Yani Tito'nun daha önceki kült liderlerden farkı, işte Lenin'den veya Hitler'den farkı, onların döneminde sinemaya yeni yeni gelişen bir aygıttı ve onlar bunu propaganda aracı olarak kullanmak istediler ve çok da başarılı oldular ama Tito'nun dönemi artık İkinci Dünya Savaşı sona ermiş. Sinema aygıtları bütün dünyada çoğalmış. Tito bu işi daha çok sanatsal bir zevkten öte daha çok izleyiciye nasıl ulaşabiliriz ve nasıl prestijli işler yapabiliriz, nasıl Amerika'nın sinemada tuttuğu yeri tutabiliriz veya nasıl onlar gibi olabiliriz, bunun üzerine bir e, sinema kurgulamış. Gerçekten senin anlattığın gibi yani bu uğurda da çok paralar ortaya dökmüş. Otelde, otellerde günlerce Amerikalı sanatçıları ağırlamış, sinemacıları ağırlamış ve gerçekten e, çok sağlam bir endüstri ortaya çıkmış. Yani baktığımız zaman seksenlerin e, ilk kısmında bu partizan filmlerinin yapımı sona eriyor. O da artık dönemin geçtiği, devrin geçtiği, bu filmlerin ilgi çekmediği bir dönem. O döneme kadar yapılan bütün filmlerde olağanüstü bir kas görüyoruz. Müthiş paralar harcanmış ve en önemlisi de dünyada ses getirmiş bu filmler yani. Çin'de ilk senesinde üç yüz milyon izlenmiş bir filmden bahsediyoruz. Saraybosna şehrinde geçen bir film. Saraybosna şehrinde çekilen bir film, Hayruddin Krvavac isimli bir Sarajevo'nun çektiği bir film Çin'de üç yüz milyon izleniyor. Bu aslında bugün bile düşündüğümüzde elde edilmesi çok zor bir başarı. Yani o dönem bunu yapabilmek, bunu başarıyla yürütebilmek büyük bir mesele. Bunun için de tabii bu işe kendini adamış bir lider kararlılığının olması gerekirdi.
Evet, Saraybosna deyince ben biraz da filmin geçtiği Saraybosna'dan da bahsetmek istiyorum. Filmi izlerken adeta bugünkü Saraybosna'yı gördüm. Şehir neredeyse hiç değişmemiş. Bu açıdan da bizlere müthiş bir tarihi Saraybosna izleme fırsatı sunuyor. Saraybosna'nın işte kırk elli yıl önceki halini görme fırsatı sunuyor. Hatta çok epik sahneler var. Bunlardan bir tanesi Azra isimli partizan üyenin yaylım ateşiyle hatta öldürülmesi ve daha sonra bugün Kovaçi olarak bilinen Aliya İzzetbegoviç'in mezarının olduğu mahalle olan kısımda bir anma yapılması benim hatırımda kalan sahnelerden biriydi. Partizan Azra'ya Nazilerin yaptığı o yaylım ateşinden sonra insanlar ertesi gün toplanıp orada bir eylem yapıyorlardı. Yine Saat Kulesi'ndeki o meşhur sahne, Begova Camisi ve Başçarşı'ya doğru kahramanımızın silahıyla Nazi askerlerini püskürtmesi. İki tane arkadaşı var. Bunu pek çok partizan filminde görüyoruz. Her ne kadar kahramanlar olsa da yine onların yardımcıları da oluyor. Filmde o dönemin Saraybosna çarşısındaki zanaat ustalarını da görebiliyoruz. Ki filmin en önemli karakterlerinden biri de saatçi karakteriydi. Belki hatırlarsın. Yine bir fotoğrafçı vardı. Hatta bir yerde Nazilerle dalga da geçiyordu. Belki izleyenler bilir, hatırlar. Meşhur bir sahnesi vardı filmin. Fotoğrafçı Nazi askeri ona Heil Hitler dediği zaman o da Yedi Govna diyordu. Yani Türkçesiyle bok ye diyordu. Sanki Heil Hitler'e Boşnakça bir karşılık veriyormuş gibi. Böyle ince ince dokunuşları da vardı Hayruddin Krvavac'ın film içerisinde. Dolayısıyla bir manada cesur da bir filmdi zamanına göre. Tabii ki günümüzde bu tarz esprileri yapmak kolay olsa gerek ama o zamanlar için zordu.
Aslında güzel bir şey değindin. Partizan filmlerinde e, trajik olanla komik olanın aslında bir miksini de görüyoruz. Yani biz hep söylüyoruz Balkan sineması işte kara mizahıyla ünlü, Balkanlarda yaşayan insanların mizah duyguları çok gelişmiş gibi şeyler söylüyoruz. E, bunun bir örneği de gerçekten partizan sinemasında hiç olmayacak filmlerde olmayacak esprilerin, şakaların yapılmış olması. Filmin tabii Saraybosna şehrinde geçmesi bu şehirde popülerliğini de, demin de mesela final sahnesinden bahsetmiştin. Final sahnesinde Walter'in aslında Saraybosna şehri olduğunu Alman komutanının ağzından duyuyorduk. Bu da aslında Yugoslavya'nın o dönemki felsefesiyle, sloganlarıyla çok uyumlu bir sahneydi gerçekten de. Yani orada önemli olan bir kişinin mücadelesi değil, Walter şahsı değil, Walter'in yanındakiler değil, bütün bu partizan hareketinin, bütün şehrin o direnişi göstermesiydi. Yani Yugoslav, Yugoslav partizan filmlerinde zaten az önce de söylediğim gibi hep bu birlik, hep bu kolektif ruh öne çıkarılır. Yani kişilerden ziyade, kişilerin şahsından ziyade, tabii Tito hariç yine burada, hep bu kolektiflikten bahsedilir ki bu da zaten komünizmin, sosyalizmin önünde olan, sosyalizmin özünde olan kolektif hareketten kaynaklanır.
Evet, kesinlikle o kolektif ruhu da beyaz perdeye yansıtmak istiyordu Tito ve Yugoslavya yönetimi kesinlikle. Fakat her ne kadar o dönemde çok izlen, izlenen filmler olsalar da çok enteresan şekilde bugün de yüksek izlenme oranlarına sahip filmler. Özellikle ben orada yaşarken televizyonları açtığımda mutlaka bir tanesine denk gelirdim. Bu bağlamda bizdeki Yeşilçam filmlerine de benziyor. İşte Tarkan filmlerine, Battal Gazi, Cüneyt Arkın filmlerine de benziyor. Dolayısıyla partizan filmleri ölümsüz filmler de diyebiliyoruz. Fakat bugün konuştuğumuz Valter Brani Sarajevo filmi gerçekten de, şimdi tabii ki hepsini izlemedim ama işte en önemlilerini biliyoruz. Kozara gibi, Sutjeska Savaşı gibi, başka hangi filmler vardı?
Užička Republika gibi, Neretva Köprüsü gibi. Valter Brani Sarajevo filmi bu filmler arasında yıldızı en parlak film kesinlikle. Hatta kültüre o kadar eklemlenmiş bir film ki meşhur Yugoslav grubu Zabranjeno Pušenje'nin ilk albümün ismi de Das ist Walter. Yani bugün konuştuğumuz filmin en önemli sahnesi Das ist Walter sloganı ve bu aynı slogan ve bu slogan pek çok mekanda da karşımıza çıkıyor. Pek çok kafenin ismi Walter, restoranların, barların ismi Das ist Walter olarak karşımıza çıkabiliyor Balkanlarda. Hatta pek çok Wi-Fi şifresi mekanlarda sorduğunuz zaman Das ist Walter olarak garsonlar tarafından size söylenebilir. Hiç şaşırmayın. Dolayısıyla filmin böyle bir tarafı da var. Direkt kültüre eklemlenmiş bir film. Evet, Sinema Balkan dinleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Valter Brani Sarajevo, yani Walter Sarajevo'yu savunuyor filmini konuştuk. Çok ünlü bir partizan filmiydi. Belki de partizan filmler arasında dünya çapında en çok bilinen filmdi. Haftaya başka bölümde sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.